Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, 15-21 Haziran 2020 haftalık burç yorumunuza hemen geçiyorum. 18 Haziran'da Merkür geriye dönük hareketine başlayacak sevgili yaylar. Sizden borç isteyenler olursa kibarca bu insanları geri çevirmeniz sizler adına çok daha faydalı olabilecek ve bu dönemde vereceğiniz borcu geri alamayabilirsiniz. Bunlar yakın arkadaşlarınız olabilir veya bir takım uzaktan arkadaşlarınız olabilir. Bu süreçte kimseye borç vermemeniz sizin yararınız olacaktır ve sağlığınızla ilgili bir takım ameliyat kararları ortaya çıkabilir veya gündemde olabilir. Hemen onay vermek yerine durumunuzun ne kadar ciddi olup olmadığını farklı bir doktordan veya farklı bir hastaneden öğrenmek isteyebileceksiniz. Çünkü bu süreçte retro oldukça aldatıcı olabilir ve sizleri yanıltabilir veya karşınızdaki insanların söylemleri sizi yanıltabilir. 21 Haziran'da Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan tam güneş tutulması yine sene başında olduğu gibi bir takım finansal konuları tekrar gündeminize getirebilecek ve bunlarla ilgilenme durumunda kalabileceksiniz. Bu süreç içerisinde yeni bir krediye başvurman, miras, vergi, sigorta gibi konularda hareketlenmeler de yaşayabileceğiniz bir hafta olacak. Ancak yine de güvenliğinizi tehlikeye atacak miktarda borç vermemeli, çok daha temkinli bir şekilde hareket etmeniz ve alacak verecek meseleleri varsa bunların da sona ermesi sizleri oldukça rahatlatabilecek.